E, aslında Türkiye'de yerel seçimler bir çeşit e, iki partili seçim sistemi gibi. Yani daha büyük iddiası olan partilere doğru, özellikle kır, kırsal alanda çok ilginç sonuçlara da neden olabiliyor bazen bu. Yani bazen siyasal partiler hiç kendileriyle, seçmenler hiç kendileriyle, kendilerini temsil etmeyen partilere bile oy verebiliyorlar. Dolayısıyla bunun bir yerel seçim olduğu gerçeğini de göremedi. Şimdi bu iki neden, yani bir yandan bu siyasal hattın aslında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve bunun karşısındakiler olduğu e, ve bunun da tabii ana ekseninin e, yine parlamenter sistem, demokrasi, hukuk devleti gibi temel parametreler olduğunu göremeyen, öte yandan yerel seçimde bir tahkimat olduğunu, büyük partilere doğru bir tahkimat olacağını göremeyen bir Meral Akşener'in e, üçüncü yol iddiasının ben çok büyük bir hesap hatası olduğunu düşünüyorum ve bu hesap hatasından da bu sonuç ortaya çıkmıştır.
Siz ayrı girdiğiniz için memnun musunuz?
Şimdi ikinci olarak bundan sonra efendim
C H P ayrı girdiği için, yani İYİ Parti ile ayrı ayrıştığı için, ayrı girdiği için e, ittifaktan bahsetmiyorum, işbirliğinden bahsediyorum. Memnun musunuz çıkan sonuca baktığımızda?
şimdi biz biz ilke olarak e, A K P karşıtı blokun en büyük partisi olarak e, ve kurucu parti olarak, yani Türkiye'nin yeni yüzyılında da bir yeniden Cumhuriyet parantezini açacaksak eğer, e, bir kurucu parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, kendi gibi düşünen bu büyük meselelerde kendi gibi düşünen bütün siyasal partilerle bir arada olmayı istedik. En başından beri bu yerel seçim sürecinde de istedik. Bununla ilgili çok çaba sarf ettik. Hem önceki genel başkanımız hem yeni genel başkanımız bu konuda çok ciddi adımlar attı. Ama bu mümkün olmadı. Yani şimdi ben sonuca bakarak ya iyi ki bu işbirliklerini yapmamışız diyemem. Böyle bir şey doğru değil. Ben bu işbirliklerini yapmış olsaydık belki çok daha iyi sonuçlar alacaktık derim. Öyle bakmam gerekir. Dolayısıyla ben bu, bu meseleye böyle bakıyorum. Şimdi İYİ Parti'nin durumu şu. İYİ Parti'nin nerede durduğunu, bu büyük yarılmada nerede durduğuna ilişkin de bir kafa karışıklığı var. Yani İYİ Parti muhalefet blokunun içinde mi? Yoksa Cumhur İttifakı'nın siyasal tezlerine daha mı yakın? Çok ciddi kafa karışıklıkları olduğunu gördük biz bu süreçte. Yani özellikle son altı ayda yaşananlarda İYİ Parti'nin bazı söylemlerinde, Sayın Genel Başkan'ın bazı söylemlerinde aslında zaman zaman Cumhur İttifakı'nın tezlerine daha yakın şeyler söylediğini gördük. Şimdi seçmenin ama o sosyolojisi, İYİ Parti'nin işte hocamın altındaki taban dediği seçmenin beklentisi bu değil ki. Seçmen İYİ Parti'yi başka bir yerde konumlandırıyor. O büyük yarılmada başka bir yerde olmasını istiyor. Şimdi dolayısıyla siz üstte ne kadar çok söylem geliştirirseniz geliştirin ve bu söylem iktidarın tezlerine ne kadar yakın olursa olsun Taban bunu takip etmiyor ki, etmeyecek ki. Dolayısıyla bunu yaşadık. İYİ Parti'nin bundan sonraki yönetiminin de nerede durduğunu, bu büyük yarılmada nerede duracağına karar vermesi gerekir. Yani A K P artı M H P'nin, Cumhur İttifakı'nın, bu tekçi anlayışın, Türkiye'yi otoriter ve totaliter sisteme götüren, demokrasiden uzaklaştıran ve refah üretemeyen bu anlayışın yanında mı olacak İYİ Parti? Yoksa bundan sonraki süreçte yine parlamenter sistemden, demokrasiden, özgürlüklerden, çoğulculuktan yana olan yerde mi pozisyon alacak? Ben genel başkanlıkla ilgili tartışmalara böyle bakıyorum. Mevcut genel başkanların adaylarının söylemlerinden bunu göreceğiz, anlayacağız nerede durduğunu. Ona göre de tabanı pozisyon alacaktır. Ben İYİ Parti'nin tabanını istese de Cumhur İttifakı eksenine taşıyamayacağına inanıyorum.
Peki Bahçeli'nin Meral Akşener partinin başında kalmalı çağrısını nasıl yorumlamak lazım?
Ama böyle düşünenler var. Mesela kim? Devlet...
Ve tabii Koray Aydın'ın, aday olan Koray Aydın'ın yanıtını.
Tam oraya gelecektim. Tam oraya gelecektim. Şimdi böyle düşünenler var derken kastettiğim kişi Devlet Bahçeli. Şimdi her ne kadar e, Sayın Çalıkuşu ya bu Devlet Bahçeli e, kim ki racon kesiyor diyorsa da aslında Yok. Türkiye'deki kırılmaların siyasetteki siyasetteki kırılmaları biraz, biraz Devlet Bahçeli'nin söylerine, sözlem, söylemlerine bakarak e, yorumlamalıyız. Ben çünkü A K P'nin Devlet Bahçeli'nin vesayeti altında olduğuna inanıyorum. Tayyip Erdoğan'ın da Devlet Bahçeli'nin vesayeti altında bir lider olduğuna inanıyorum. Çünkü bu sistem onu ona mecbur etmiştir. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın e, ben bu benim son seçimim derken Devlet Bahçeli'nin ya dur gitme, nereye gidiyorsun demesi bence çok anlamlı. Aynı şekilde Meral Akşener'e de partinin başında dur demesi bir o kadar anlamlı. Çünkü her ikisinde de istikrar devam etsin, bu sistem devam etsin istiyor. Bakın bir şey daha gözden kaçtı. Ee, Sayın Genel Başkanımıza e, üstü kapalı bir e, milli irade gaspından bahsetti. Hatırlarsanız sandık sandık her şey değildir. Türk milletinin e, bekası sandıkla ölçülemez derken Sayın Özgür Özel'e,
Tabii tabii tabii. Kurulmadı, sandıkta kurulmadı dedi.
Ben de bunu demeye çalışıyorum.
Sayın Özgür Özel'e, Sayın Genel Başkan'a e, bir istikamet çizmek gibi algılandı ama ben o sözün muhatabının Tayyip Erdoğan olduğunu düşünüyorum.
Ben de bunu demeye çalışıyorum. Yani milletin ne dediğiyle bunların alakası yok.
Yani şunu söylüyor Tayyip Erdoğan'a: ya dur, burada bir sistem var. Bir sistem kurduk biz. Sen bu sandıkta yenildin ama sakın gitmeyi düşünme. Böyle bir şey söz konusu değil. Milli iradeden daha büyük iradeler vardır. Devletin bekası vardır. Biz bu devletin bekası için birlikte anlaşarak devam eden partileriz demek istiyor. Aslında mesajı orada Sayın Genel Başkanımıza değil. Ben o mesajı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a verilmiş bir mesaj olarak okuyorum. İkincisi, aynı şekilde Meral Akşener'e söylediği şeyin orta vadedeki sonuçları da şudur. Sen partinin başında dur.
Zaten Cumhur İttifakı'nın tezlerine doğru bir hayli adım attın. Bundan sonraki e, işte seçimsiz bir dönem var. Biraz önce Kıvanç Hoca'nın da söylediği gibi iki yıl, üç yıl bir seçimsiz dönem var. Bu seçimsiz dönemde de parlamentoda önemli bir sayıda milletvekilim var. Ve sen Cumhur İttifakı'na doğru yelken açabilecek bir siyasal hattı kendine benimseyebilirsin diyecektir. Bir müddet sonra Meral Akşener'e hadi gel yeniden M H P ile birlikte olalım diyecektir. Yani o aslında İYİ Parti'nin serüveninin, evet ama köprünün altından çok sular geçti.
Zaten daha önce evine dön çağrısı yapmıştı.
Yani İYİ Parti e, kendi siyasal pozisyonuyla ilgili çok ciddi kafa karışıklıkları yaşadı bu dönemde. Dolayısıyla bir çağrı daha gelecektir bunun üzerine. E, ve İYİ Parti'nin artık nerede durduğuna karar vermesi gerekiyor. Kendini var eden, kendini yüzde onlara taşıyan, hatta kamuoyu yoklamalarında belki yirmilere doğru taşıyabileceği iddia edilen sonuçlar da gördük. O sosyolojiyi, onu var eden, onun üzerinde sörf yaptığı sosyolojiye mi dönecek İYİ Parti? Yoksa ve orada var olup devam mı edecek? Yoksa aslında çıktığı bu macerada yani hür ve müstakil olarak başlayan ama giderek Cumhur İttifakı'nın tezlerine doğru yakınlaşan, seçmen tarafından cezalandırılmış ama hala parlamentoda önümüzdeki dönem anayasa değişikliğiyle ilgili tartışmaların olacağını düşünerek önemli mevzileri bulunan, e, sayıda bir çoğunluğa sahip olan bir parti olarak iki bin yirmi sekize doğru giderken Cumhur İttifakı'na doğru mu hamle yapacağına ilişkin kafasının netleşmesi gerekir.
Evet.
Bu kurultayda bu netleşecek mi netleşmeyecek mi göreceğiz. Ben şahsen e, böyle bir tartışmayı İYİ Parti'nin kendi içinde yaptığını ve bu tartışmanın derinleştirilmesinin de Türk siyaseti açısından faydalı olduğuna inanıyorum.